Neçe aşık olur bülbüller gül, senin eşkinle düşürdü dil. Neçe aşık olur bülbüller gül, hasret çekti könül.
İzninizle nikah törenine geçmek istiyorum. Evet, Sayın Gamze Kaçanoğlu ve Bayram Erdaş. Evlenmek istediğinizi kurumumuza müracaat ettiniz ve belediyemizce evrakları incelediğimizde evlenmenize herhangi bir mani görünmemekte. Şimdi bir de değerli şahitlerimiz ve kıymetli misafirlerimizin önünde evlenmek istediğinizi bizlere sözlü olarak ifade etmeniz gerekiyor. Ama baştan söyleyeyim, bağırmayı tam olarak alamazsam sabaha kadar buradayız. Sadece nikah töreni yaparız. O yüzden bağırmanız ne kadar bu evliliği istediğinizi gösterecek. O yüzden baştan bunu söylemiş olayım. O yüzden siz de ilk seferde bu işi bitirmenizi istiyorum. Evet, Sayın Gamze Kaçanoğlu, iyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Bayram Erdaş'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Bağırmanızı istiyorum. Yani burayı inletmenizi istiyorum. Fakat bir şey daha istiyorum. Bu bağırma ilk ve son olsun Gamze'nin yanında. Bir daha kızımıza yanında sesini dahi yükseltme diyoruz. Bu sesini yükseltmenin son, ilk ve son olsun. Evet, Sayın Bayram Erdaş.
İyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Gamze Kaçanoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Aile cüzdanını teslim etmekte. Tabii yuvayı dişi kuş yapar misali aile cüzdanımızı her zaman olduğu gibi kıymetli gelinimize yani Gamze kızımıza vereceğiz. Tabii bunu vermeden önce birkaç kelam etmek istiyorum. Bizler eşlerin kaç çocuk doğuracağına karışan başkanlardan olmayalım. Ama Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden, Cumhuriyet'in izinden giden nice nesiller yetiştirmesi temennisiyle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, Oğuzhan abim nerede? Oğuzhan abim de gelsin. Oğuzhan abim de. Yaptım beraber. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ben. Hain oldum gonca güle. Açıksa pencerede. Hain oldum gonca güle. Olmazsan canım, bu çile.